Ekrem Bey, maketten doğru alışveriş nasıl yapılır?
Şöyle, şu açı herkesin baktığı açı. Buradan en doğruyu göremezsin. Belki buradan da %25 oranında anlayabilirsin. Oradan da %25. Ama ben sana doğru evin nasıl alacağını maketten göstereyim. Arkaya dolanma sistemi. Burada şunu yapacaksın. Arkada bahçe genişliklerini görüyor musunuz? Bakın A10 ve A11 arasında bunu alacaksınız. Arkadan bakacaksınız. Çünkü siz evin içinde oturuyorsunuz. Doğru bakış açısı evden öndeki manzaraya bakıştır. Dolayısıyla size hemen söyleyeyim, şu evler arasında gidiyorum, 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 gidiyorum. Bakın yukarıda hiçbir yere takılmıyor. Önden baktığınızda bunu göremezsiniz. Arka bahçeleri güzel ve önden cephesi açık. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Geldim. Tık diye bunu alırım. Efsane bir yer. Arka bahçesi. Bakın şunun bahçeye bakın. Bunun bahçeye bakın. Ve bunun ön açıklığına bakın. Şunu unutmayın lütfen. Şunu unutmayın lütfen. Maket önden değil, arkadan bakarak ev seçilir. Doğru.